Evet. Yine geldik genel ev sponsorluğundaki Almanya üçüncü Lig'deki takımımızı üst sıralara taşıma mücadelesine. Yeni bir maç, yeni bir heyecan olacak bizler için. Bakalım nasıl sonuçlar elde edeceğiz. Burada kadroya küçük bir el atmam gerekiyordu. Çünkü hep aynı oyuncularla oynamak beni bir süreden sonra sıkmaya başlamıştı. Ben dedim hani kadroda birazcık rotasyon olsun. Özellikle de zaten hep söylüyorum bunu. Genç oyuncuları oynatmaya çalışıyorum ki takım ilerleyen yıllarda oyuncu veya kadro konusunda sıkıntı yaşamasın. Yani onları daha böyle yüksek meblağlara falan satabilelim. Çok motiveyiz. Full motiveyiz. Yani var ya böyle sahaya vurup kırıp parçalamak için çıkıyoruz. Çünkü kaybedecek ne bir puanımız ne de bir zamanımız var. Bazı işleri ne kadar erken bitirirsek o kadar iyi olur. Zaten kupadan ne yazık ki elendik. Bu yüzden tek odaklanacağımız şey tamamen ve tamamen lig oluyor. Gördüğünüz üzere zaten takımdaki herkes ve taraftarlar full motive durumda. Yani vur, kır, parçala, bu maçı kazan modunda bir modla sahaya çıkmış bulunmaktayız. Bunlar hani bizim yalandan verdiğimiz hani dostluk kazansın isimli, hani nasıl derler, Alman Futbol Federasyonu gözünü boyamak için yapmış olduğumuz minik küçük şovlar. Yoksa rakibin hani elini sıkmak falan çok da umurumda değil. Burada bir penaltı alıyoruz. Hani güreşteki kündeye alıyor rakip bizi. Penaltıyı yeni gelen Necip Uysal vursun istedim. O yüzden hani burada bir oyuncu değişikliği yaptım. Bir ara elim Muçi'ye gitti de sonra dedim ya Necip vursun, yeni gelmiş zaten. Kalecinin üstüne vurdum, ne yazık ki penaltıyı da kaçırmış olduk böylece. Hani orada ben kahrı perişan oldum fakat yapacak da bir şey yoktu. Burada çakal gibi bekleyip hani top bana seker mi diye düşündüm ama sonraki ataklarda hani kaleye uzaklardan falan denedim. Bir şeyler yapmaya çalıştım. Kaleci sağ olsun güzel bir kurtarışla bizi ekarte etmeye başardı. Bizim kornerler artık zaten kaleci kullanıyor sağ olsun. Güzel de orta açıyor bu arada. Yani burada gol bildiğiniz ucundan döndü. Burada da kanat organizasyonu çok güzel geldi ve sağ köşeye ayağının içiyle çok güzel bıraktı. Benim minik genç yeteneğim. Bak bu poz efsane bir poz oldu bu arada. Bunu zaten görür görmez dedim ki tamam benim kapak fotoğrafı bu olacak. Ara paslarla ve kontra ataklarla sık sık yaptığımız ataklarda golleri bulduk. Maçı da zaten bir yerden sonra rahat bir şekilde kazanmaya başladık. Fakat işte burada defansı yapmış olduğu bir hata sonucunda ne yazık ki iki bire geldi durum. Ya bir ara şey dedim. Hani acaba maçı çevirirler mi diye düşündüm de Allah'tan sonradan hani güzel baskı yaptık. Topu güzel çevirdik. Zaten onların kalesini sık sık yokluyordum ben. Hani dediğim gibi maça çok motive çıktığımız için bam güm vuruyorduk. Maçı rahat bir şekilde aldık. Maç sonunda bana işte oyuncularımın performansı, işte bir üst lige yükselebilir misiniz vesaire gibisinden saçma sapan sorular sordular. Zaten ben kendimden eminim kardeşim. Yani biz bir üst lige çıkacağız, sakin olun. Bu iş bizde.
Gününün öncesinde maça kırk beş dakika falan varken işte sahaya falan gelip, ama bu arada soyunma odasında gerçekten çok gergin bir hava var. Yani takımdaki birçok futbolcu şey düşünüyor. Biz bir üst lige çıkamayacağız diye düşünüyorlar. Çünkü bizim hani şu kadroyla artık belirli bir aşamaya gelmiş olmamız lazımdı. Fakat olmadı ne yazık ki. Yani kaybettiğimiz bazı şanssız maçlardan sonra. Burada sürekli sık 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 kaleyi denedim ama bir türlü istediğim golü bulamadım. Ee, ben de bir süreden sonra organize, atak organizasyonlarını farklılaştırmaya başladım. Yani merkez yerine kanat organizasyonunu denedim. Zaten niyeyse benim maçlarda hep büyük ihtimalle üç beş ikinin getirdiği bir şey bu. Orta saha çok böyle yoğun mücadelelerin olduğu bir yere dönüşüyor. Kalecim Königstar. Bazen beni delirse de bazı maçlarda inanılmaz iyi kalecilik yapan bir kaleci oldu kendisi sağ olsun. Zaten ilk yarıyı da bu şekilde sıfır sıfır kapatmış olduk. İkinci yarı için hani soyunma odasında gayet böyle motive edici bir konuşma yapıp sahaya öyle gönderdim futbolcuları. Abi kazanmak zorundalar. Başka şansları yok. Şurada mesela bu gol nasıl kaçar diye saç baş yoldum gerçekten. Burada Evian araya verilen bu pası ne yazık ki güzel değerlendiremedi benim canım benim sağ olsun. Burada zaten hiç Allah ne verdiyse vuruyoruz ama kaleci Çin Seddi gibi mübarek. Harbi iyi tutuyor yani. Rakibin bir iki pozisyonu oldu. Hani çok böyle bize karşı baskılı değillerdi. Baskılı oynayamadılar zaten. Ki burada yediğimiz golde benim aklım çıktı. Hani şu kendini döven defans oyuncusu gibiydim. Allah'tan ki offside'miş. O maçı öyle sıfır sıfır bitirdik. Yani ne yazık ki istemediğimiz sonuçları aldık. Sonra işte zaten yeni bir maç, yeni bir heyecan bizler için. Her maçtan önce konuşmalar yapıyorum, yeminler ediyorum falan filan ama olsun. Yani biz bu kulübü bir üst lige çıkaracağız. İşte takıma yeni gelen oyunculardan filan bahsediyorum. Bu arada benim bu oynadığım maç kupa maçıymış. Ben şey diyebiliyorum. Kupadan elendik diyebiliyorum. Abi adamlar yani Leipzig ve inanılmaz güçlüler. Yani harbi bu takımla oynamak beni yordu. Yormadı değil. Çünkü neden? Benim takımın zaten az çok seviyesi belli. Oyuncuların overall'ları falan filan belli. İnanılmaz yoruldum. Yani zaten videoda da görüyorsunuz şimdi. Atak hani bir iki tane. Geri kalan hep onlar. Hep onlar ve oyuncular da hayvan gibi hızlı. Adamlar araya bir top atıyor. Şak kaleciyle karşı karşıya ki sağ olsun kaleci bu maçta yine çok kurtarış yaptı. Yani, e, biz bu maçı kaç? dört sıfır yenildik. Evet, biz bu maçı dört sıfır yenildik. Ama yani belki altı, yedi, sekiz, dokuz olabilirdi yani. Olamaz değildi ama sağ olsun kalecim üstüne düşeni yaptı. Mesela burada defansın yapmış olduğu boş boş müdahaleler, defansın bomboş olması falan. Yani dört sıfır adamlar bizi paket etti. Kupanın dışına ittiler. Biz de dedik madem öyle kardeşim lige odaklanacağız.
Bu lige odaklanma sırasında bana bazı oyuncular gösterildi. Hani altyapı takımını almam için. Hüseyin Kaya'yı falan beğenmiştim, yalan yok. Ama bilemedim. Bu arada o isim soy isim benim gerçek hayatta da çok sevdiğim bir arkadaşımın, dostumun isim soy ismidir. Selam olsun. Buradan da ona tabii videoyu izliyorsa. Bunların haricinde hani altyapıyla ilgilen, genç takımla ilgilen, onunla ilgilen, bununla ilgilen yeni bir maça daha başlıyorduk. Maçın bizim için önemi çok büyüktü. Çünkü ligin güçlü ekiplerinden olan Duisburg'a karşı yapıyorduk. Birkaç böyle cılız şutla kaleyi zorladık ama istediğimiz sonucu bir türlü alamadık. Tabii rakip de boş durmuyordu sağ olsun, sürekli bam güm bam güm vuruyordu. Rakipte bir tane push, yemin ediyorum oyun, oyuncunun adı Push vardı. Bir de Köpke vardı adı. Futbolcuların adı buydu. Ha biz golü bulduk ama şöyle, golü bulduktan sonra niyeyse benim takım bir rehavete kapıldı. Hani sanki beş sıfır öndeymiş gibi. Burada mesela kaçan bu gol, Allah'ım kafayı yersin. Bu nasıl iğrenç bir şuttu falan. Ee, mesela bu yani inanamıyorum bunlara ya. Son maçı kazanmış olmamıza rağmen takımdaki Huerta isimli oyuncu hani bu soyunma odasında falan konuşulanlarla ilgili benimle konuşmak istedi. Ya dedi işte hocam böyle böyle hani biz şampiyonluğu hedeflemiyor muyuz vesaire vesaire. İlk başta normal bir cevap vermeyi düşündüm ama sonra dedim ki kardeşim ben teknik direktör değil miyim? İpleri birazcık sıkı tutmanın zamanı geldiğini fark ettim ve sert bir cevap verdim. Ama bundan sonrasında takımı toplayabilir miyim? Onu da bilmiyorum tabii. Bunu da haftaya göreceğiz. Kendinize iyi davranın.